Sevgili Boğa, hoş geldin. Bugün senin için çok özel bir açılım yapacağız ve günün enerjisini birlikte keşfedeceğiz. Biliyorum sen her zaman güvenin ve istikrarın peşindesin. Her adımını sağlam bir zeminde atmak istersin. Ama bugün kartlarımızdan gelecek mesajlarla belki de alıştığın o güvenli çizginin dışında yeni bir bakış açısı kazanabilirsin. Şimdi kartlarımı karıştırıyorum, derin bir nefes alalım ve evrenin sana fısıldayacağı mesajı birlikte duyalım. Bugünün en çarpıcı teması sanki içeriden yükselen o hassas sesi biraz daha dinlemek olacak. İçsel gücünü yeniden keşfetmeye hazırla. Hazırsan başlayalım. Bakalım ilk kartımız bize ne söyleyecek? İlk kartımızı çekiyorum ve karşımıza çıkan kart değnek dokuzlusu, hem de ters. Bu kartı ters gördüğümüzde hayatında bir süredir devam eden bir yorgunluğun, belki de yaşadığın bir direncin sonuçlarını işaret ediyor. Uzun süredir mücadele ettiğin, belki de artık alışkanlık haline getirdiğin savunmayı biraz daha gevşetmenin zamanı gelmiş olabilir. Bu kartın sana söylediği şey, belki de artık kendini korumak için etrafına ördüğün duvarların seni fazlasıyla yormuş olduğudur. Aşk ve ilişkiler açısından baktığımda Boğa burcu olarak duygularını kolay kolay paylaşmazsın, güven inşa edene kadar temkinli yaklaşırsın. Ama bugün geçmişte yaşadığın kırgınlıklardan dolayı kalbini fazlasıyla kapatmış olabilirsin. Partnerin varsa ona karşı istemeden de olsa mesafe koymuş olabilirsin. Eğer yalnızsan yeni biriyle tanışma fikrine bile çekimser yaklaşabilirsin. Bu kart sana artık eski yaraların seni yönetmesine izin verme diyor. Sevdiklerinle arandaki kalın duvarları biraz olsun yumuşat, küçük bir adımla bile kendini açmanın zamanı geldi. Para, finans ve kariyer konularında da benzer bir tema var. Son dönemde iş yerinde ya da maddi konularda arka arkaya gelen zorluklar seni fazlasıyla yıpratmış olabilir. İş hayatında sürekli tetikte olmak, her an bir sorun çıkacakmış gibi hazır beklemek seni hem mental hem fiziksel olarak yormuş gözüküyor. Kendine biraz güven, her şeyi kontrol etmek zorunda değilsin. Belki de sana düşen işleri biraz akışına bırakmak ve başkalarından destek istemek olacak. Unutma, tek başına savaşmak seni sadece yıpratır, birlikte hareket etmek sana güç katar. Ruhsal ve kişisel gelişim alanında ise bugün içsel bir kabuğu kırma zamanı. Bir boğa olarak alışkanlıklarından kolay kolay vazgeçmezsin ama şu anda sana hizmet etmeyen düşünce kalıplarını bırakmanın eşiğindesin. Belki de bugüne kadar kendini sürekli savunmada tutarak yeni deneyimlere ve duygulara kapalı kaldın. Şimdi ise biraz daha esnemek, kendine şefkatli yaklaşmak ve geçmişin yüklerini bir kenara bırakmak için harika bir gün. İçindeki o derin huzuru yeniden bulmak için kendine izin ver.
Görüyorum ki bugünün ilk mesajı seni biraz sarsıyor olabilir ama unutma, her sarsıntı yeni bir dengeye kapı aralar. Şimdi ikinci kartımızda odaklanman gereken alana göz atalım. Bakalım evren bugün seni hangi konuda sezgilerinle buluşturacak? Şimdi ikinci karta geçiyoruz. Bakalım evren bugün sana hangi mesajı getiriyor? Ve işte kartı çekiyorum. Vay canına, karşımıza çıkan kart yıldız, üstelik ters. Bu an gerçekten şaşırtıcı çünkü yıldız kartı normalde umut ve iyileşme enerjisiyle gelirken ters duruşunda bambaşka bir hikaye anlatıyor. Sanki önceki bölümdeki değnek dokuzlusunun ters enerjisiyle başlayan o içsel sarsıntının ardından şimdi bir boşluk, bir arayış ve belki de biraz huzursuzluk içinde buluyorsun kendini. Yıldızın ters çıkması evrenin sana şunu işaret ettiğini gösteriyor. Bu dönemde kendine olan inancını sorguluyor olabilirsin, umutlarının sarsıldığını hissedebilirsin ya da geleceğe dair net bir vizyonun kaybolmuş gibi. Ama unutma, her zorluğun içinde bir fırsat var ve her kayıp seni farklı bir yola yönlendirebilir. Yıldız ters pozisyonda yeniden parlaman için önce içindeki tozları silmeni istiyor. Şimdi bu enerjiyle aşk, kariyer ve kişisel gelişim alanlarında neler yaşanıyor bunu detaylıca ele alalım. İlk olarak aşk ve ilişkilerde bu karta odaklandığımızda Boğa burcu olarak senin için güvenlik, istikrar ve duygusal sağlamlık çok önemli. Bu dönemde belki bir ilişkide geleceğe dair umutlarını bir miktar kaybetmiş olabilir ya da partnerinin sana eskisi kadar güven vermediğini düşünebilirsin. Belki de bir süredir gerçek duygularını paylaşmakta zorlanıyorsun ya da sevdiğin kişiyle aranda bir soğukluk oluştu. İlişki içinde hayal kırıklığına uğramış olabilirsin, bu da seni duygusal olarak geri çekilmeye, belki inatla eski tavırlarını korumaya itmiş olabilir. Yıldız ters pozisyonda sana diyor ki, duygusal bağlarda aradığın ışık kaybolmuş gibi hissetsen bile bu bir yenilenme fırsatı. Şimdi ilişkinde gerçekleri konuşmak, duygusal olarak kendini ifade etmek, umutlarını yeniden inşa etmek için küçük adımlar atman gerekiyor. Çünkü Boğa burcu olarak bazen kendini fazla sabit tutuyorsun, değişime kapalı olabiliyorsun. Fakat bu kart kalbini bir nebze daha açmanı ve hayal kırıklıklarını partnerinle dürüstçe paylaşmanı öneriyor. Belki de birlikte yeni bir hayal kurmak, ilişkideki eski beklentileri bırakmak tam zamanı. Özellikle uzun süredir aynı rutinde giden ilişkiler için bu kart yeni bir enerjiye davet ediyor. Eğer yalnızsan bu dönemde kendine olan inancını ve sevgiye dair umutlarını yeniden gözden geçirmen gerekebilir. Yıldız tersken dışarıdan gelen bir ışık yerine içindeki ışığı bulman lazım ve bunu başardığında ilişkilerde aradığın güveni yeniden inşa edebileceksin. Para, finans ve kariyer alanında ise yıldızın ters duruşu özellikle boğa burçları için ciddi bir uyarı niteliğinde. Çünkü sen genellikle planlı, istikrarlı ve sağlam adımlar atan birisin. Fakat şu anda belki kariyerinde ya da finansal konularda bir tıkanıklık, motivasyon eksikliği yaşıyor olabilir. Beklediğin bir terfi ya da maddi rahatlama henüz gelmemiş olabilir. İş yerinde belirsizlikler seni yormuş olabilir.
Yıldız tersken geleceğe dair hayallerinin biraz bulanıklaştığını hissedebilirsin. Belki de yatırım yapmaktan ya da yeni bir projeye başlamaktan çekiniyorsun çünkü risk almak sana zor geliyor. Bu dönemde finansal olarak fazla garantici davranmak yerine küçük ama yenilikçi adımlar atmaya niyet etmelisin. Sabırlı olmanın avantajını kullan ama aşırı inatçılığa kapılıp fırsatları kaçırma. Özellikle iş hayatında iletişim kurmak önemli. Bu kart sana hatırlatıyor, bazen kaybolan umutlar yeni bir yolun kapısını arar. Belki eski yöntemler işe yaramıyorsa çalışma sistemini gözden geçirmelisin. Para konusunda ise harcamalarını kontrol altında tutmalı, aynı zamanda gelir artırıcı yeni yollar keşfetmeye açık olmalısın. Unutma, Boğa burcu olarak pratik çözümler üretmek senin doğanda var. Sadece cesaretini toplayıp hayal kırıklıklarının seni durdurmasına izin vermemelisin. Ruhsal ve kişisel gelişim alanında ise yıldız ters kartı kendi içsel ışığını yeniden bulman gerektiğini söylüyor. Belki uzun zamandır kendine dönmeyi ihmal ettin, geleceğe dair net bir hedefin yokmuş gibi hissediyorsun. Boğa burcu olarak güvenlik ve konfor alanında kalmak seni bazen ruhsal olarak durağanlaştırabiliyor. İşte bu noktada yıldızın ters enerjisi seni içsel bir sorgulamaya davet ediyor. Meditasyon, doğa yürüyüşleri ya da yaratıcı uğraşlar gibi seni kendine yaklaştıracak pratiklere zaman ayırmalısın. Kendi değerini yeniden hatırlamak, umutlarını tazelemek ve geçmişte yaşadığın hayal kırıklıklarını affetmek için kendine şans ver. Özellikle bu dönemde kendinle baş başa kalıp gerçekten ne istediğini ve neye yönelmek istediğini sorgulaman çok önemli. Yıldız tersken bazen içsel motivasyon kaybolur ama işte bu noktada Boğa burcunun kararlılığı ve sabrı sana en büyük destek. Kendi içindeki ışığı yeniden yakmak, dışarıdan beklediğin güveni önce kendi içinde bulmak sana ruhsal olarak büyük bir güç verecek. Değnek dokuzlusunun ters enerjisinin ardından gelen bu yıldız kartı, sarsılan dengenin ardından yeni bir umut arayışının tam da zamanı olduğunu söylüyor. Tüm bu yorumları toparladığımızda ikinci kartın sana gösterdiği en önemli mesaj, dışarıdaki ışıkı kaybettiğinde bile içindeki ışığı bulabilmek, sabır ve kararlılıkla bu geçici karanlığı aşacak güce sahip olduğunu unutma. Şimdi üçüncü kartımıza geçmeden önce sana bir soru bırakıyorum. Kendi içindeki ışığı yeniden yakmaya hazır mısın? Çünkü birazdan çekeceğimiz üçüncü kart sana bu yolculukta, şimdi derin bir nefes alalım ve üçüncü kartımıza geçelim. Az önce sana sormuştum kendi içindeki ışığı yeniden yakmaya hazır mısın diye. Çünkü tam da bu anda bu yolculukta ihtiyacımız olan rehberlik şimdi karşımıza çıkıyor. Son kartımızı çekiyorum. İşte karşımızda Kupa Ası. Bu kart masaya konurken aramızda bir heyecan yükseliyor. Çünkü Kupa Ası tarot destesinde yepyeni bir duygusal başlangıcın, taze bir umudun ve kalpten gelen bir sembolüdür. Bu kart sana şunu söylüyor, şu anda her şeyin yeniden filizlenmesi, içindeki sevgiyle ve şefkatle kendini ve hayatını tazeleme zamanı geldi.
Artık kalbini umutlara, yeni başlangıçlara ve içsel huzuru açabilirsin. Kupa ası, aşk ve ilişkilerde sana geçmişin yorgunluğunu ve umutsuzluğunu geride bırakmanı öğütlüyor. Sevgili Boğa, ilişkilerde çoğu zaman güvenlik arayışın yüzünden duvarlar örüyor olabilirsin. Fakat bu kart diyor ki, kalbini yeniden aç, sevmeye ve sevilmeye izin ver. Eğer bir ilişki içindeysen, partnerine karşı duygularını dürüstçe ifade etmekten çekinme. Yeni başlangıçlara açık ol, geçmiş kırgınlıklarını bırak ve küçük jestlerle sevgini göster. Yalnızsan, yeni bir aşk için hayatında yer açmaktan korkma. Eski korkuları geride bırak, kalbine umutla yanaşan fırsatlara şans ver. Unutma, duygularını gizlemek yerine paylaşmak şu an sana şifa getirecek. Finansal konularda ve kariyer yolculuğundaysa kupa ası, içinden geldiği gibi hareket etmeyi, tutkunu ve heyecanını yeniden hatırlamayı öneriyor. Boğa burcunun sağlam adımlarına ihtiyacın var, evet, ama bu dönemde iç sesini de dinle. İş yerinde yeni bir projeye heyecanla başlamak, yaratıcı fikirlerini açıkça dile getirmek veya finansal olarak seni mutlu edecek bir adım atmak için güzel bir dönemdesin. Maddi güvenliğe sıkı sıkıya tutunmak yerine biraz risk al ve kalbini işine de kat. İş arkadaşlarınla arandaki iletişimi güçlendir, destek istemekten çekinme. Olağan akışın dışına çıkmaktan korkma. Bu kart diyor ki, tutkunu işine ve kazançlara yansıtırsan bereket seni bulur. Ruhsal ve kişisel gelişim alanındaysa kupa ası sana şefkatle kendine yaklaşmanı, iç dünyanda barış ve huzur inşa etmeni öğütlüyor. Sevgili Boğa, bazen değişime direnç gösterebiliyorsun. Fakat şimdi güvenli limanda kalmak yerine kalbinin sesine kulak ver. Meditasyon, şükran günlüğü tutmak veya kısa yürüyüşlerle zihnini berraklaştırmak sana çok iyi gelecek. Kendine karşı daha nazik ol. Geçmişte yaptığın hatalara değil, bugün atacağın adımlara odaklan. İçindeki sevgiyi önce kendine, sonra çevrene yansıt. Küçük de olsa yeni alışkanlıklar edin, yeni bir kitap oku ya da sevdiğin bir hobiye başla. Kendini ve hayatı kucaklamaktan kaçınma. Yatına davet ettiğin umut ve ışığın ardından şimdi bu üç kartın sana açtığı yola bir bakalım. Özetle bugün çektiğimiz kartlar sana şunu söylüyor. İlk kartımız değnek dokuzlusu ters geldiğinde, Boğa burcu olarak aşk hayatında geçmiş kırgınlıkları bırakman, kendini başkalarına yeniden açabilmen için bir uyarı. Para ve kariyer konusundaysa fazla gardını almış olabilirsin, savunmada kalmak seni fırsatlardan uzaklaştırabilir. Ruhsal açıdan ise geçmişte yaşadığın kayıpları, yorgunlukları artık bırakmanın vakti. Ters değnek dokuzlusu bu alanlarda gereksiz duvarlarını yıkmanı ve biraz daha esnek olmanı öğütlüyor. İkinci kartımız yıldız ters konumda. Şu anda hayal kırıklıklarının, umut eksikliğinin seni yavaşlatıyor olabilir. Aşk alanında beklentilerin gerçekleşmemiş gibi hissedebilirsin. Kariyer veya para konusunda da tam olarak istediğin noktaya ulaşamamış olman seni demotive etmiş olabilir. Kişisel gelişimde ise içindeki ışığı araman gerektiği bir süreçtesin. Yıldız kartı tersken, ışığını dışarıda aramak yerine içsel rehberliğine yönelmen gerekiyor. Yani umudu dış şartlara bağlamak yerine kendi içinden beslemelisin.
Ve son kartımız Kupa Ası. Tüm bu alanlarda sana bir fırsat kapısı açıyor. Aşkta yeni bir duygusal başlangıç, tazelenme ve kalbini yeniden açmak için cesaret veriyor. Kariyer ve maddi anlamda yeni bir işbirliği, yaratıcı bir fikir veya seni mutlu edecek bir gelişme kapıda. Kişisel gelişimde ise içsel huzur, kendini daha sevgiyle kucaklayacağın bir dönem başlıyor. Kupa Ası tüm endişeleri ve geçmişin izlerini geride bırakıp tertemiz bir sayfa açabileceğini müjdeliyor. Boğa burcu olarak kararlılığın, sabrın ve pratikliğin bugün duygusal olarak yeniden yapılanmana ve güvenliğini sevgiyle inşa etmene destek oluyor. Bugünün genel enerjisine baktığımızda geçmişin yükleriyle vedalaşmanın, umutlarını yeniden inşa etmenin ve kalbini, hayallerini yeniden açmanın zamanı. Aşk hayatında kendini korumak yerine bir adım atmak, iş hayatında yeni fikirleri ve işbirliklerini değerlendirmek, kişisel gelişimde ise içsel huzuru bulmak için fırsatlar var. Sabırlı ve güvenlik odaklı boğa ruhun bugün daha cesur olmana ve yeniliklere kalbini açmana destek verecek. Eğer bu rehberlik seninle rezonansa girdiyse, enerjimizi burada mühürlemek için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Hangi alanın sana en çok dokunduğunu, aşk mı, kariyer mi yoksa kişisel gelişim mi, yorumlara yazmanı özellikle bekliyorum. Bir sonraki bölümümüzde Boğa burcu için çok özel bir kart açılımı yapacağım ve özellikle aşk hayatında senin neyin beklediğine dair çarpıcı öngörüler paylaşacağım. Yeniliğe ve sevgiye alan açtığım bir gün olsun, içindeki ışık hiç sönmesin.